Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de Dalin hakkında konuşacağız. Ben aslında Dalin'i çok seviyorum. Hani bu yüzden bugün onlar hakkında konuşmak istedim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi aslında arkadaşlar Dalin aslında bir şampuandır. Değil mi? Yani biz Dalin'i şampuan olarak biliyoruz. Ben bugün araştırdığımda, baktığımda şöyleydi. Dalin'in oyuncağı da vardı. Hani görsellerini de zaten Dalin oyuncağı yazınca da bulabilirsiniz. Hem şampuan, bu Dalin hem şampuan hem de oyuncak olarak biliniyor arkadaşlar. Ve Dalin'imizin asıl görseli bu. Hani Dalin'in ana karakteri aslında bu ama bu, ben buna bayılıyorum ya. Ben bu, baksanıza şu tatlılığa ya. <laughs> Neyse. Bunun oyuncağı da varmış dediğim gibi. Ben yani hani ilk fırsatta gördüğüm gibi almak istiyorum. <laughs> Öyle dedim. Fiyatını tam olarak bilmiyorum. Araştırıp görebilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki slaytımıza geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi bunun oyuncağı var. Sadece önceki görseldeki oyuncaktan yok. Yani önceki görselin oyuncağından yok. Böyle bunun gibi. Bunun adı mesela Süspüs. Ben bunun adını biliyorum. Süspüs bunun adı. Süspüs oyuncağı gördüğünüz gibi bu bir tane kukla. Böyle bir kuklamız var. Şöyle ben yazayım. Kukla. Bunun da oyuncağı var. Aslında bütün Dalin'in oyuncağı var. Sadece Süspüs ve diğer gördüğümüz değil, bir sürü şeyimiz var yani. Bir sürü karakterimiz var, Dalin karakterimiz. Ve Dalin karakteri olduğu kadar da bir sürü oyuncak var. Bu Dalin karakterleriyle ilgili. Hazırsanız geçiyorum diğer slaytımıza. Evet, ben bir tane daha burada Süspüs göstermek istedim sizlere. Hatta ben birazcık yakınlaştırayım. Evet, bakın. Süspüsümüz bu da. Ben yine yazayım. Süspüs. Arkadaşlar bakın, yani bu çok tatlı. Bir tane kız bu. Diğer, bunun haricinde hepsi erkek. Süspüs karakteri böyle süslü, bakımlı bir tane karakter. Kız karakteri dediğim gibi.
Yani ben seviyorum süs püsü. Evet, hazırsanız diğer slaytımıza geçelim diyeceğim. Evet, diğer slaytımız yok. Ha, durun var. Pardon. Şunu küçültüyorum. Sıradaki slide. Bu son slaytımız. Evet arkadaşlar. Ben bir tane de bu normal oyuncağını göstermek istedim sizlere. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu deney aslında Dalin'in oyuncağı. Oyuncak. Bunun normal oyuncağı da var. Şampuanlarla satılan. Onu ben almayı çok istiyorum. Umarım alırım yani. Annem izin verirse. Evet arkadaşlar, şimdi ben hemen şu tahtadaki yazımı siliyorum. Evet arkadaşlar, sildim. Şimdi ne yapacağız? Ben sizlere Dalin'le ilgili bir tane video açmak istiyorum. Açacağım hemen. Açıyorum. Evet arkadaşlar, açıyorum hemen.
Annem banyoya girdi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı, bıcı bıcı eğlence. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Evet arkadaşlar, size bu şarkıyı da açtım. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bugünkü videomuz biraz kısa olan diğerlerinden ama olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.